Değerli Kozbaysan gayrimenkul izleyicilerimiz, değerli dostlarımız, efendim sizlere birbirinden fırsatlı yeni yerlerle karşınızdayız değerli izleyenlerimiz. Bugün size yatırıma uygun aylık kira getirisi olan fırsatlı, efendim iskanlı, kat mülkiyetli güzel bir dükkan tanıtmak istedim. Bu yerimizin artılarını sizlerle şimdi detay olarak paylaşmak istiyorum değerli izleyenler. Efendim ilçe merkezinden güzel bir muhitte, fiyatı avantajlı, aylık kira getirili ve ilerisinde prim yapacak bir dükkan talepleri üzerine böyle bir ilandaki yerimizi sizinle paylaşmak istedim. Yerimiz Balıkesir Gönen ilçe merkezinin hemen içerisinde Bulunduğu en popüler ana caddenin bir arka sokağında, konum olarak çok iyi durumda ve resmi tapu açılımında 86 metrekare iskanında dükkan olarak geçen değerli izleyenler. Burası kat mülkiyetli iskanlı dükkan efendim tapu açılımında. Yerimiz 86 metrekare. Şimdi size dükkanın içini göstereceğim. Yerimizde ayrıca sanayi elektriği de var. Bu da bir artı sizin için. Burada kira geliri ne olur ortalama? Bizden burası satılık ama birkaç tane de kiracı adayımız çıktı yeri kiralamak için. Ortalama 2000 TL civarında kira getirisi var bu yerimizin. 2000 TL getirisine göre de satış fiyatı da bulunduğu muhite ve bölgeye göre de çok uygun değerli izleyenler. Şimdi ben size biraz dükkanın da içini göstereyim. Videomun başında da konumunu size göstermeye çalıştım. Özellikle bu dükkanın fiyat aralığında açıkçası doğru düzgün bir yer bulamayan izleyicilerimiz için kelepir fiyatı yerimiz. Yerimizin fiyatı 400 bin lira değerli izleyenler ve pazarlık payı var efendim. Aylık da size 2000 lira şu anın şartlarında kira getirisi var. Evet değerli izleyenler, şimdi satılık olan yerimizdeyiz. Satılık olan yerimizin ön tam köşe başı, köşe dükkan, ferah, açık. Hemen arkamızda ana caddemiz var değerli izleyenler. Gönen otobüs terminali ana caddemizde, Gönen çarşı meydanına 100 metre mesafedeyiz. Bakın 3 tane cephesi var buradan. Burası. Burası da efendim yandan yerimiz. 2 tane cephesi var. Dükkanımız tam köşe parsel. Güzel konumda değerli izleyenler. Çarşı merkezinden de buradan geliyoruz. Aynı zamanda da merkeze buradan gidiyoruz. Yerimiz, dükkanımız köşe parsel yüksek tavan efendim. 86 metrekare dükkanımızın büyüklüğü. Gayet de büyük bir yer. Binanın zaten sağlamlığını kolonlardan da görüyorsunuz efendim. Hemen hemen birçok esnafa uygun bir yer burası. Kiracısı da hali hazırda mevcut efendim. Bizden kirayı isteyenler oluyor burayı. Ama satılık olduğu için şu ana kadar kiraya vermedik. Burada sanayi elektriği de var dükkanın. Bu da bir artı. Değerli izleyenlerimiz, yüksek tavan, ferah, güzel.
Suyu, elektriği, lavabosu, bunların girişleri hepsi mevcutunda var. Yani buraya bir tuvalet yapılabilir. Yapılacak işe göre mutfak yapılabilir. Evet efendim, yerimizin fiyatı 400 bin lira, 2000 lira aylık kira getirisi var değerli izleyenlerimiz. Pazarlık payı var. İlk gelen müşterimize yerimizi vereceğiz. 400 bin liraya yapılacak en iyi yatırımlardan birisi diyorum size. Çünkü tavsiye ediyorum değerli izleyenlerimiz, neticede kat mülkiyetli, iskanlı dükkan hem size getirisi noktasında hem de ileriye dönük sürekli prim yapması noktasında ferah, güzel bir yer. Şimdi bu arkamızdaki caddedeki fiyatlar 5 milyon, 3 milyon, 4 milyon. Yani o caddenin bir arka sokağındayız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.